Hani eskiden e, bildiğimiz meseleyi yeniden konuşalım dedin. Çünkü e, Amerika e, bu konuyu zamanında çok ısıttı, üzerinde de çok tepindi. Ama e, Amerika açısından baktığında bir arpa boyu yol ilerleyemedi. Neden? Çünkü e, madem hani bunlar nedir, oradan girelim istedin. Şöyle ifade edelim. S dört yüz adı üstünde savunma sistemi ve hava savunma sistemi. Yani herhangi bir ülkeyi, herhangi bir yapıyı tehdit edecek bir e, saldırı silahı değil. Savunmaya yönelik bir saldırı e, silah. Ve Amerika bu konuyu ilk daha gündeme getirdiğinde ben şöyle bir başlık açmıştım. O zamanki yaptığım değerlendirmelerdeki T V yüzde e, izleyenler hatırlayacaktır bu e, yaptığım konuşmayı. Amerika acaba Türkiye bir saldırı mı planlıyor da bu hava savunma sistemimizi almamızı istemiyor gibi bir tersten e, okuyarak meseleyi bir soru yöneltmiştim.
Rusya'dan alınıyor olması da ayrıca bir e, gerekçe olabilir, öyle değil mi?
E, zaten onu gerekçe gösteriyor ama neticede Yunanistan var, e, o da NATO üyesi ülke ve onda da S üç yüz var. Hadi NATO kapsamında değerlendirmedin. Amerika için bir yaptırım konusu CAATSA, hep konuşulan konu. E, Hindistan aldı. Ona niye CAATSA uygulamıyorsun? E, bu şimdi bunları böyle alt alta dizdiğinde Türkiye'ye karşı bir kasıtlı ve maksatlı yaklaşımın olduğunu net görebiliyorsun. Bunda hiç tartışılacak taraf yok. Yani bu S dört yüzü Türkiye hariç, örnek Yunanistan almış olaydı Amerika'nın asla böyle bir tepkisi olacağına ben ihtimal vermiyor idim. Ve halen de vermiyorum. Ha, dolayısıyla burada hani e, bizim Anadolu'da çok e, geçer bir laf vardır ya, e, dava üzüm yemek değil, bağcı dövmek diye. Şimdi burada Amerika gerçekten S dört yüz konusunda rahatsızlık hissetse veya S dört yüzü kendine tehdit görse e, yapacağı aslında doğru mantık şu. Hani hep teknoloji casusundan bahsediyoruz. İşte o silahlı kuvvetler bazında veya işte o ülkelerin savunma sanayi bazında casusluk faaliyetlerinden bahsediyoruz. İşte hazır ayağına gelmiş, Türkiye bu işi ortak da kurabiliriz dedi. E, buyur gel incele, Rusya hakkında bir detaylı bilgi edin. Yapmıyorsun ama e, demek ki senin burada esas niyetin başka. Yani Türkiye ile e, sorunları artırarak e, bir yumak haline getirmek. Ki ben şunu o zaman da söyledim, yineleyeyim. Türkiye bugün S dört yüzü Rusya'ya teslim etmiş olsa Amerika'nın istediği gibi zannetmeyin ki Amerika ile bir anda gül bahçesinde gezeceğiz. Zannetmeyin ki Amerika ile bir anda bütün sorunlar halledilmiş, el ele veren iki ülke olacağız. Amerika'nın Türkiye'nin bir kere getirmiş olduğu siyasi konumdan dolayı rahatsızlığı var. Bölgedeki gelişmelerden dolayı rahatsızlığı var. Hepsinin ötesinde Amerika'nın Türkiye'nin kontrolünden çıkmasından duyduğu rahatsızlık var. Yani eski Türkiye diye adlandırıyoruz ya, aslında doğru bir başlık. Amerika'nın burada esas muradı ve hayali eski hani o takım arkadaşlarının, ortak dostlarımız kalmadı dediği on beş Temmuz sonrası sürecin başa döndürülmesi de, e, ve ortak iş yapabileceği içimizde bir takım hain odakların tekrar iş başına getirilmesi. Amerika'nın esas derdi bu.
Dolayısıyla S dört yüz bahane. Ee, yani sorunlardan biri olarak adlandırabilirsiniz ama hani bütün meseleyi S dört yüze getirip bağlamak bana göre eksik okumak olur. E şimdi Amerika'nın burada, yani Türkiye'nin yapmış olduğu hava savunma sisteminde e, ve bunun yönelik alımında hiç mi suçu yok Amerika'nın? Ya Biden e, iktidarını doğrudan suçlayan ben sen değiliz. Amerika Devlet Başkanı Trump. Ve dedi ki hepsinin yüzüne, sen dedi eğer satmazsan e, o adam da dedi gider başka yerlerden dedi bunu alır. Burada haklı olan Türkiye dedi. Haksız olan biziz dedi. Ve tarafsız çok doğru bir okuma e, Trump'ın söylediği. Amerika'yı biz e, müttefikiz, NATO çerçevesi içinde beraber iki ülkeyiz mantığıyla kapısını ilk çaldığımız ülke olarak adlandırdık. Gittik Patriot'ları ver dedik, hava savunma sistemi. Niye? Bölge ateş çemberi, bölge ateş kazanı. Her an her yerde her şeyin olabileceği bir coğrafyanın içindeyiz. Ve buna tedbir almam lazım benim ülke olarak. Dolayısıyla hatırlayın e, Sayın Çavuşoğlu'nun Dışişleri Bakanlığı yaptığı dönemde bu konu gündeme geldiğinde acil koduyla arıyoruz hava savunma sistemine e, giderecek e, silahı diye bir vurgusu vardı. Bakın kolay kolay bir devlet bunu dillendirmez. Acil koduyla. Ha, demek ki Türkiye'nin bir istihbari çalışması var. Türkiye'nin okuduğu bir süreç var ve bu süreçte de Türkiye'nin alması gereken bir pozisyon var. İşte biz o pozisyon gereği hava savunma sistemine ihtiyaç duyduk. Amerika'dan hani bırakın size vermeyi, e, lafını daha ettiğini duymadık. E, döndük dedik ki bak sen böyle yaparsan biz bunu başka yerlerden tedarik ederiz. Araştırdık dünyayı. İşte Avrupa'da gene kapısını çaldığımız ülkeler oldu. Çin, Rusya adaylar içerisindeydi. Ve burada zaten bizim esas Rusya'yı tercih etmemizin sebebi şuydu. Biz dedik ki teknolojik paylaşım, yani beraber ortak üretime gidecek bir e, partner olsun. Bir e, yol arkadaşı olsun. Rusya bunu kabul etti. Hatta S beş yüzleri beraber ortak üretebilir miyiz konuşmaları yapılmaya başlanmıştı.
Evet.
Dolayısıyla biz de hiç kimseyi e, gelişigüzel rastgele seçmedik. Yani inceledik, en ucuzunu en iyi şartlarda almanın yolunu denedik ve Rusya bu konuda yarışı kazandı. Ve bu konuda Türkiye Rusya ile anlaşmaları yaptı. E, bu savunma sistemleri ülkeye getirildi. Bunların eğitimleri yapıldı. Bunlar mobilize ülkede kullanılmak üzere de aktif hale getirildi. Ve e, Sayın Erdoğan'a hep Amerika bu konu gündeme getirdiği için sorular soruluyordu. S dört yüz konusu, Amerika, F otuz beş neler söyleyeceksiniz? En sonunda Sayın Erdoğan sinirlenerek ya bu konu kapanmıştır, imzalar atıldı, bitildi, ne açıp duruyorsunuz bu konuyu der gibi haklı ve sert bir tepki ortaya koydu. Ve ondan sonra zaten bir daha da konuşulmadı. Niye? Çünkü biz Amerika gibi dün attığı imzayı inkar eden veya söylediğini hemen ertesi gün unutan bir ülke olamayız.
Öyle olursak ülke olmaktan çıkarız, Amerika'nın olduğu gibi. Amerika F otuz beş dedi, imzalar atıldı. Bir anda seni çıkardım bu projeden deyip sırtını dönebiliyor. Amerika Suriye'de bize sözde işte bölge teslim edecekti. Bir tane teröristin olmadığı bir bölge oluşturacaktı. E, devlet olarak altını imza attı. E, o imzayı yok hükmünde sayarak hiçbir şey olmamış gibi süreci yürütmeyi başardı. E şimdi biz böyle bir ülke olamayız. Niye? Çünkü bizim bir tarihi kökümüz var. Artı biz omurgalı, karakterli bir devletiz. E şimdi böyle bir devletin bir anda çıkıp da e, hani Rusya'ya işte anlaşmayı bozdum, al bu silahı, ver paramı deme şansımız yok. Dolayısıyla hani çok tartışılıyor şu an F otuz beş konusunda işte gelişme sağlanabilir. E hangi şartlarda? S dört yüz konusunda e, bizim taleplerimizi karşılarsanız. Ya biz bu konuyu konuştuk.
Peki.
Şimdi şöyle e, birinci sorudan başlayayım. O bahsetmiş olduğum rakamı biz Amerika'ya nakden ödedik.
Hı hı.
O e, Amerika'da e, ki o para öyle e, yani bir kredi veya sözleşme değil, Amerika'nın e, doğrudan gasp ettiği paramız. Normalde sen projeden eğer çıkarıyorsan bir ülkeyi, ki bana göre buna da hak hukuku yok. Çünkü hukuki bir süreç bu. Ticari bir anlaşma var. Ve Türkiye zannediyorum bu konuda gerekli hukuki işlemleri başlatmıştı. Bunda eğer omurgalı bir devletsen yapman gereken şu: paranı iade ediyorum, buyur. Projeyle artık ortaklığımız bitmiştir. Amerika bunu söyledi, ortaklığın bittiğini, ama parayı iade etmedi. Bizim şimdi bu para havada duruyor. Zannediyorum F on altı konusunda yirmi üç milyar dolarlık işte bir ön anlaşmalı, tahmini bütçeli bir ticari alışveriş olacak. O para e, en kötü şartlarda bu rakamdan mahsup edilecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, çünkü Amerika gerçekten hani bir eşkıya ve korsan mantığıyla hareket ediyor. E, yani başkasının malına, mülküne, parasına ki yani Körfez dünyası buna çok e, aşinadır. E, el koyabiliyor. E, keza bizim paramız da burada ve bunu biz çok tartıştık. Yani bu parayı neden iade etmiyorsun madem projeden çıkarıyorsun dedik. F on altı konusu gündeme gelmeseydi o para ne olurdu? Ayrı bir tartışma konusu. Ama F on altı konusu gündeme geldiği için iyi niyetle düşünerek ben diyorum ki o parayı muhtemelen hani e, eğer olur da her şey yolunda gider, işte mühimmatıyla, modernizasyon kitleriyle, uçaklarıyla o ticari e, takvim başlarsa zannederim herhalde ana paradan mahsup edilerek düşülür, öyle ticarete devam edilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Edilebilir.
Şimdi S dört yüz konusuna gelince, şimdi S dört yüz konusu abi, vazgeçilmez.
Vazgeçilmeli mi?
E, çünkü Amerika e, aslında şunu görmekte fayda var. Amerika zorunlu ve zaruri olarak bir e, tutum değişikliği içinde. Yani burada Amerika'nın Türkiye'ye olan yaklaşımını bir kere görmekte fayda var. Yani belli ki devlet olarak bir karar almışlar. Türkiye'yi öteleyip iteleyeceğimize, yani başka ülkelere, başka e, oluşumlara en doğrusu zaten bölgede çok sıkıştık ve Türkiye'de şu an bölgenin aktör karar veren tek ülkesi. Dolayısıyla Türkiye'yi yanımıza almamız lazım gibi bir tartışma zaten uzun süreden beri Amerika'da yapılıyordu.
E şimdi böyle bir ortamda Amerika'nın Türkiye'ye yanaşması bana göre doğru akıl Amerika açısından. İşte bunun da bir takım hamleleri olmalı ki İsveç buna gerekçe oldu. E, hemen F on altı ve modernizasyon kitleriyle ilgili bir gelişme yaşandı. E şimdi Amerika aslında bu iyi niyetli diye belirttiğimiz e, yaklaşımı Dışişleri Sözcüsü'nü Türkiye'ye yollayarak aslında başlattı. Her şey ondan sonra başladı. O gelen sözcü e, aynen F otuz beş konusunda işte S dört yüzde bir atım atılırsa F otuz beş projesine Türkiye dönebilir dendi ve biz bunu tartışıyor olduk. Ancak e, orada gene havada kalacak bir cümle kullandı gelen sözcü. Türkiye'nin hava savunma sistemleriyle ilgili de onu güvenli hale getirecek bir takım tedbirleri alabiliriz dedi. Ya o tedbirin adı belli. Senden Patriot istemişim ve bu savunma sistemini sen bana vermemişsin. Eğer iyi niyetli bir Amerika olsa şunu söyleyebilirdi çok rahatlıkla. Eğer S dört yüzleri bir şekilde iade eder veya e, Türkiye dışına çıkarırsanız, ki bunlar da konuşulan projeler, yani Kıbrıs Türk Cumhuriyeti veya işte Azerbaycan'a e, konuşlandırma gibi, biz size bu takdirde Patriot hava savunma sistemini vereceğiz demiyor. Ucu açık genel cümlelerle süreci geçiştiriyor. O zaman ben de soruyorum vatandaş olarak ve eski bir asker olarak. Hava savunmasındaki, hava savunma sistemindeki açığı güvenli bir hale sen nasıl getireceksin? Kafandaki proje ne? Şimdi bununla ilgili bir vurgu yok. Dolayısıyla bana göre daha üzerine çok konuşulacak, tartışılacak bir mesele. Ve zaten devletimiz de hemen bu açıklamaya dakikalar önce yaptığı bana göre en doğru açıklamayla iyi niyetli bir yaklaşım, bakacağız, göreceğiz gibi e, olması gereken tepkiyi verdi. E şimdi S dört yüz konusu iade edilmeli mi? Bana göre edilmemeli. Zaten hani edilirse Türkiye'nin e, otoritesi ve güvenliği tartışılır hale gelir. E, dolayısıyla imzalar atılmış, parası ödenmiş ve artık adı konmuş bir yapının tekrar buraya e, pişirilerek getirilmesi önümüze ve tekrar aynı yoldan bir daha bizim geçmemizi beklemek bana göre Amerika için hayal. E, Türkiye çünkü bu konuda dikkat edersen alternatif savunma sanayinde birçok e, başlığı açmaya çalışıyor. Yani F otuz beş konusu gündemde, F on altı konusu gündemde ama Eurofighter da gündemde. Biz hatta dedik ki hem onu hem onu alırız. Patriot sistemi için de aynı. S dört yüz konusunda bu dursun. Eğer iyi niyetliysen ver Patriot'ları, ben ikisini de bir arada kullanırım dedik Amerika'ya. Amerika'nın peki gerekçesine işte NATO savunma sistemleri vesaire. E, Yunanistan'a neden herhangi bir e, dahilin olmuyor da sadece Türkiye hedefleyerek böyle bir süreci yürütmek istiyorsun? İşte orada da var S üç yüzler ve F otuz beşleri veriyorsun. Ha, demek ki burada mesele F otuz, e, S dört yüz değil. Dolayısıyla Amerika burada e, bana göre iyice sıkıştı Orta Doğu'da. Yani acilen bir müttefike ve e, sığınacağı bir ikinci ülkeye ihtiyaç var. Çünkü Amerika şu an yalnız.
Bütün politikalarında yalnız. Yanında hep bulduğu bir İngiltere var ama o da bir yere kadar taşıyacak Amerika'yı. Dolayısıyla Amerika'nın burada politika değişikliği bana göre en doğru akıl ürettikleri son yıllarda. E bunun da yolu e, yapıcı olmakta. Yani böyle gene aynı pilavı ısıtıp önüme getirerek değil, daha akıllı, daha mantıklı bir takım süreçlerle bu denenmeli. Amerika'da ben şu an o aklı göremiyorum ama burada eli güçlü olan Türkiye olduğu için, burada da işbirliğine ihtiyacı olan Amerika olduğu için biz ikili görüşmelerde, mütakip önümüzdeki günlerdeki görüşmelerde zannederim Amerika'yı biz kendi çizgimize getirecek şekilde bir görüşmenin önünü açacağız. Ve bana göre bu doğru olur.
Pekala.
Çünkü devletler arası ilişkilerde duygusallığa yer yok. Yani ebedi düşman yok, ebedi dost da yok. Amerika istediğimiz çizgiye geldiği takdirde elbette biz bir takım koşullarda tekrar e, olumlu sürecin önünü açarız. Ama bu bizim çizdiğimiz çizgide olduğu takdirde olur. Yoksa Amerika'nın tekrar S dört yüz elli satın veya geri verin ondan sonra görüşelim mantığı bana göre sahada karşılığı olmayan bir yaklaşım.